Tağut, te'a fiilinden türemiş bir cins isimdir. Tağutu iyi anlayabilmek için bu kelimenin türemiş olduğu te'a fiilini ve bu fiilin mastarı olan tuğyanı biraz açıklamak gerekir. Te'a, sınırı aşmak, isyanda ve çıkışta fazla ileri gitmek, azmak, çok azgınlık göstermek, taşmak anlamlarına gelir. Bu fiilin mastarı olan tuğyan, her türlü sınır aşmayı, azmayı, isyanda fazla ileri gitmeyi, kendini yeterli görmeyi ifade eder. Tağut, kelime anlamıyla tuğyan eden demektir. Çoğulu tevaat olarak gelmektedir. Tağut, tuğyanı yaşayan ve yaşatan kişi ve kuvvetleridir. Tuğyan, isyan ve günahta sınır tanımayacak ölçüde ileri gitmektir. Bunlar sözlük anlamlarıdır. İstilahta ise Allah'ın dışında ya da Allah ile beraber kendisine ibadet ve itaat edilen, onun hükümlerini tanımayan ve insanları Allah'ın dininden uzaklaştıran tüm varlıklardır. Şimdi alimlerin tağut kelimesini nasıl izah ettiğine bakalım. İbn-i Kayyım der ki, tağut ibadet edilen, tabi olunan veyahut da itaat olunan olsun, kulun haddini aşmasına vesile olan her şeydir. Her kavmin tağutu Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dışında onun hükmüne başvurdukları, Allah'ı bırakıp ibadet ettikleri, basiretsizce Allah'ın dışında tabi oldukları veyahut da Allah'tan başka itaat ettikleri kimselerdir. Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dışında bir şeyin hükmüne başvurur veya o şeyle hüküm verirse tağut ile hükmetmiş ya da tağuta muhakeme olmuş demektir. Şeyhülislam İbn Teymiye der ki, Allah'a isyanı gerektiren hususlarda hidayet ve hak dine uymamakta kendisine itaat olunan her şey tağuttur. İşte Allah'ın kitabından başkasıyla hükmeden ve bu maksatla hükmüne başvurulan kimseye tağut adının verilişi bundan dolayıdır. Mevdudi der ki, Arapçada tağut kelimesi sözlük anlamıyla sınırları aşan herkes için kullanılır. Kuran bu kelimeyi Allah'a isyan eden, Allah'ın kullarının hakimi ve maliki olduğunu iddia eden ve onları kendi kulu olmaya zorlayan kimse için kullanılır. Allah'a isyan 3 derecede olabilir. 1. Eğer bir kimse Allah'ın kulu olduğunu kabul eder fakat pratikte onun emirlerinin aksini yaparsa buna fasık denir. 2. Bir kimse Allah ile irtibatı koparır ve başka birisine bağlanırsa o zaman kafir olur. 3. Eğer bir kimse Allah'a isyan eder ve onun kullarını kendisine boyun eğmeye zorlarsa o zaman tağuttur. Böyle bir kimse şeytan, rahip, dini veya politik lider, kral veya bir devlet olabilir. Bu nedenle bir kimse tağutu reddetmedikçe Allah'a inanmış sayılamaz. Bunun dışında daha birçok alimin tağutun tanımı hakkında açıklaması mevcuttur.
Rasululah, la ilahe illallah, Muhammedun Rasulullah, la ilahe.